Merhaba arkadaşlar, ben Efe, Çalışkan Efe. Bugün sizlere yardımlaşmanın ve birbirimize destek olmanın neden çok önemli olduğunu anlatacağım. Hepimiz farklı yerlerden geliyoruz, farklı ailelerde büyüyoruz ve farklı şeyler öğreniyoruz. Ama bir konuda hemfikiriz. O da yardımlaşmanın gücünü bilmemiz. Birbirimize yardım etmek başkalarının duygularını anlamamıza yardımcı olur. Empati denilen bu özellik insanlar arası ilişkilerde çok önemlidir. Karşımızdaki insanın ne hissettiğini anladığımızda ona daha iyi yardımcı olabileceğimizi öğreniriz. Yardımcı ve anlayışlı olmak daha iyi arkadaşlar olmamıza yardımcı olur. İyi bir arkadaş sıkıntıda olduğumuzda yanınızda duran ve sizi destekleyen kişidir. Eğer siz de başkalarına yardım ederseniz onlar da size yardım etmek isteyecektir. Dünya sadece bizlerden ibaret değil, başkalarının da ihtiyaçları var. İşte bu yüzden yardımlaşmak toplumsal sorumluluk bilincini geliştirmemize yardımcı olur. Toplumumuzu daha güzel bir yer haline getirmek için hepimizin birbirine yardım etmesi gerekiyor. Başkalarına yardım etmek kendimize güvenmemizi arttırır. Başkalarına destek olabilme yeteneği bize kendi yeteneklerimizi ve gücümüzü gösterir. Kendimize güvendiğimizde daha başarılı ve mutlu bir hayat sürme şansımız artar. Unutmayın ki yardım etmek için büyük şeyler yapmanıza gerek yok. Küçük bir tebessüm, birinden yardım istemek veya bir arkadaşınızın üzgün olduğunu fark etmek bile büyük farklar yaratabilir. Sonuç olarak yardımlaşmak ve birbirimize destek olmak daha iyi bir dünya inşa etmek için çok önemli. Birbirimize yardım ederek daha mutlu, sağlıklı ve güçlü bir toplum olabiliriz. Her zaman yardım elinizi uzatmayı unutmayın. İyi bir arkadaş olun, başkalarına yardım edin ve dünyayı daha güzel bir yer haline getirin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.